Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Minecraft videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlere oyuna eklenen son güncellemelerden bahsedeceğim. Videomuza geçelim. İlk öncelikle hayvanlarımıza sıcak ve soğuk iklimlere özel renkler eklendi. İneklerimiz çok güzel görünüyor artık. Özel deri renkleri var ve ekstra olarak boynuzları da var. Çöl biyomuna uymuş yani. Domuzlara geçecek olursak domuzların renkleri inekler gibi güzel olmasa da bunlar da pek hoş görünüyor. Yani söylenecek çok şey yok. Çok güzel bir güncelleme olmuş. 1.21.5 güncellemesi. Tavuklara gelecek olursak tavuklar da çok detaylı olmuş. Aşırı iyi görünüyorlar. Özellikle de yumurtaları, yani biyoma güzel yumurta olması da çok iyi. Detaylar aşırı iyi. Diğer güncellemeler ise oyuna çalı çeşitleri eklendi. Uzun kuru çimen ve kısa kuru çimen. Bunlar da böyle görünüyor. Bunların tabi normal hali de var. Yeşil halleri, kuru olmayan halleri. Ve çöllere diğer bir eklenti ise kaktüslerin üstünde duran şu pembe çiçekler. Kaktüs çiçeği diye geçiyor. Her tarafta görebiliriz. Bunlar sonradan büyüyorlar ve bize pembe rengini sağlıyorlar. Çöllere eklenen son güncelleme ise şu an arka planda duyduğunuz atmosfer sesleri. Dinleyin. Cidden çok iyi. Bir de partiküller vardı az önce. Sanki bir kum fırtınası oluyormuşçasına. Aa bak şu. Aa bu tavşanmış. Neyse şu an olmuyor. Biz diğer güncellemelere geçelim. Arkadaşlar tayga biyomuna geldik. Canlılardan devam ediyoruz. Tekrar ineklerin görünüşüyle beraberiz. Bu sefer çok da iyi olmamış ama kürk detayı çok iyi. Bakın kürkleri var. Kürk. Boynuz hepsinde var ama az önceki ineklerdeki boynuzlar biraz daha garip sanki. Biraz daha iyi gibi görünüyordu. Neyse inekler de böyle olmuş. Rengi yani iyi sayılır rengi de. Buradaki domuzların ise renkleri daha güzel, daha detaylı olmuş. Özellikle üstünde farklı, altında farklı renkler var, desenler var. Çok hoşuma gitti domuzlarda. Öncekinden daha güzel olmuş domuzlar. Ve burada da soğuk iklime uygun olarak en sevdiklerim yine tavuklar oldu. Tavuklar gene çok güzel görünüyor. Özellikle yumurtaları da güzel. Koyunlara ise doğduğu biyoma özel renk oluyormuş. Zaten vardı. Koyunlara hiçbir şey getirmediler. Koyun kim ki zaten. Canlılardan devam edecek olursak güncelleme alan bir diğer canlılarımız ise kurtlar. Şöyle açalım. Kurtlara kişilik özellikleri geldi. Mutlu kurt, üzgün kurt, sinirli kurt, sakin kurt gibi. Şuradaki inatçı olması lazım herhalde. Evcilleşmedi bir türlü.
Kurtlarda böyle güncelleme aldık. Artık kişilikleri var. Bir önceki güncellemede böyle bunlara renk gelmişti. Biyoma özel bunlar da renkliydi. Şimdi bir de kişilik geldi. Bayağı renkleniyor oyunumuz. Bir diğer güncelleme alan canlımız ise tüccarlar. Tüccarlara da geçelim. Tüccarlara ne oldu? Tüccarlar artık 16 tane yeni nesne satıyor. Bu sattıkları 16 yeni nesnenin 14'ü falan yeni kütükler oldu. Hepsi kütük satıyor artık. Bir de artık biz tüccarlara ürün satabiliyoruz. Şurada gördüğünüz gibi su kovası, pişmiş patates gibi. Kalan iki ürün ise görünmezlik iksiri ve büyülü demir kazmaydı. Onun dışında kütük satıyorlar ve biz artık tüccarlara eşya satabiliyoruz söylediğim gibi. Şimdi devam edecek olursak diğer güncelleme ise zaten Bedrock'ta aktif olarak bulunan kütük düşmesi. Şu anda da gördüğünüz gibi kütükler tıpkı Bedrock'taki gibi düşebiliyor. Bedrock'ta zaten vardı da Java'ya daha yeni geldi. Kütüklerin üstünde mantar oluşabiliyor. Gördüğünüz gibi sarmaşıklar da oluşabiliyor. Şans eseri burada iki tane oluştu. Az ileride de bir tane huş vardı. Şurada. Oluşan bayağı uzun oluşmuş. Üstünde mantar da var. Diğer güncellemeler ise tam olarak şuraya koydum. Artık yere çiçekler ve yapraklar dökülebiliyor. Pembe yapraklar zaten kiraz ağacı biyomunda oluşuyordu. Deneme gibi. Burada da kır çiçekleri var. Dördüncü evresi böyle, üçüncü evresi böyle, yarısı, çeyreği. Bunlar da yaprak dökümünün evreleri. İlk 4, son dörtlü, son üçlü, son ikili, son birli. Bunlar da zaten gösterdim. Kuru kısa çalı, uzun kuru çalı, çalı, ateş böceği çalısı ve kaktüs çiçeği. Arada zaten üstünde. Tabi bunlar kendi biyomlarında daha güzel görünecektir. Şu an burada hepsini topladık karma gibi. İyi görünmüyor olabilir ama kendi biyomlarında çok daha göze hitap edecek şekilde görünüyordur. Ve oyuna yaprak dökümü eklendi. Bunlar da kiraz ağacı biyomunda zaten mevcuttu deneme gibi. Artık tüm ağaçlardan yaprak dökülebiliyor. Tam bir iklim çalışması, iklimlendirme ve mevsim çalışması olmuş. Çok güzel bir güncelleme. Ve yaprakları pişirerek kuru yaprak yapabiliyoruz. Az önce yerde göründüğü gibi. Yerde görünen gibi daha doğrusu. Hemen pişsin. Kuru yapraklar. Şöyle yarım evde olsun hadi. Başka bir güncelleme alan nesnemiz ise manyetit oldu. Manyetitin yapımı Netherite'laydı. Onu artık demir külçesiyle yapabiliyoruz. Manyetit ne işe yarıyor? Manyetiti bir pusula yardımıyla işaretleyip nereye gidersek gidelim evimizi kaybetmememizi sağlıyor. Yani ben uzaklaşsam bile bu pusula manyetit neredeyse orayı gösteriyor. Hatta bununla ilgili az önce bir başarım da aldık. Beni evime git ey manyetit diye.
Ve bir sonraki güncellememiz ise şu anda ekranda gördüğünüz gibi çağırma yumurtalarına. Çağırma yumurtaları yıllardır istediğimiz gibi oldu. Artık görünüşleri yarattığı canlılarla aynı şekilde tekstürlendi. Çok iyi bir güncelleme. Aksini iddia edene söylemek istediğim, yıllardır istediğimiz bir güncelleme, çok da güzel oldu. Ben çok iyi buluyorum. Yani mesela ineği spawn ediyor değil mi bu yumurta? Tıpkı inek şeklinde, baksana birebir aynı. Çok iyi olmuş. Şu ana kadar oyuna eklenmiş güncellemelerden bahsettik. Şimdi de ileride eklenecek olan güncellemelerden bahsedelim. Oyunumuza Happy Ghast diye bir yaratık geliyor. Bu Happy Ghast'ı Nether'dan bulup, yani genelde iskelet kalıntılarının altında bulunuyor. Oradan bulup dünyaya getirip suyla etkileşime soktuğumuzda mutlu gaz ortaya çıkıyor. Mutlu Ghast'ı kar topuyla büyütüp üstüne ona özel oluşan eğeri de koyup binebiliyoruz, gezebiliyoruz. Hatta üstüne çıkıp platform olarak kullanabiliyoruz. Ve ileride Happy Ghast ile kayışlara bir güncelleme daha gelecek. Kayışlarla birlikte hayvanları artık birbirine bağlayabileceğiz. Ve ekstra olarak Happy Ghast'ı da bağlayabiliyoruz. Hatta develerden oluşan bir sürüyle sefere bile çıkabiliriz. Mutlu Ghastlar ile gelecek olan bir diğer güncelleme ise XP barının yerine artık arkadaşlarımızın nereye gittiğini ve nerede olduğunu gösteren bir nokta var. Ben çok beğenmedim. Zaten online oynuyorsam iletişim de kurabiliyorum demektir. Sorup nerede olduklarını öğrenebilirim. Veya mod kurup bunu da yapabilirim ama oyuna özellik olarak geliyor. Olsun, güzel bir özellik diyebiliriz. Ben bunun yerine XP'mi daha çok görmek isterdim. Neyse, o diyecek bir şeyimiz yok. Mojang Baba yaptıysa bir bildiği vardır. İnşallah o noktaları kapatabildiğimiz, XP'mizi görebildiğimiz bir buton eklerler. Yani o özelliği kapatabildiğimiz. Ve arkadaşlar elimizde Ghast'larla ilgili çok önemli bir teori var. Daha doğrusu Happy Ghast'lar. Happy Ghast'lar, yani genel olarak tüm Ghast'lar Overworld'lu, yani üst dünyalı, yani buralı. Peki Ghast'lar diğer dünyaya, yani Nether'a nasıl geçti? İşte burada da teori devreye giriyor. Teoriye göre Nether eskiden soğuk bir bölgeydi ve Ghast'lar soğuğu da çok seviyor. Bunu kartopu yemelerinden anlayabiliriz. Kartopunu da çok seviyorlar. Kartopu soğuk. Nether soğukken Happy Ghast'lar burayı keşfediyor. Bir şekilde geçiyorlar, yavruluyorlar, ürüyorlar, genişliyorlar. Sonra bir facia sonrası, tabi bu rivayet, bir facia sonrası Nether yanıyor, her yer lav, her yerde lav oluşuyor ve Happy Ghast'lar üzülüyor.
Sıcağı sevmedikleri için üzülüyorlar. Tekrar dünyaya gelmek istiyorlar. Biz hep bir ghast'ı dünyaya getirdiğimizde huzursuz ittifak başarımı kazanıyoruz. Bu teoriyi destekleyen iki büyük madde var. Hatta üç büyük madde. Bunlardan birisi bazalt oluşumu. Bazalt, lavın ve buzun birleşimi sonucunda oluşan bir madde. Nether'da eskiden buzul bir yer olduğu için facia sonrası lavın gelmesiyle bazaltlar oluştu. İkincisi, ghastların yediği kar topunun alev topuna dönüşmesi. Zaten benzerliklerinden de anlayabilirsiniz. Neredeyse tekstürleri bile aynı. Üzerinde biraz değişiklik olmuş. Yapıları aynı. Happy Ghast'ların dünyada yediği kar topları Nether'da alev topuna dönüşüyor. Diğer en büyük teori ise, diğer en büyük kanıt ise direkt olarak ghastlar. Ghastların dünyada mutlu olmaları ve Nether'da mutsuz olmaları her şeyi açığa çıkarıyor. Yani bir de oyuna Kıbrısça eklendi. Bu çok önemli bir detay. Artık Minecraft'ta Kıbrısça da var. Son olarak şu chest'i de açıp videoyu bitirelim. Hemen gideyim chest'in yanına. Bakalım içinde ne varmış. Oo, bayağı iyi ganimet çıktı. Büyülü falan. Bunda ne var? Ateş koruması. Kırılmazlık. Bu ikisini birleştirirseniz mükemmel bir kask elde edersiniz. Kırılmazlık 3 ve verimlilik 4. Şuranın seedini de vereyim de kullanırsınız belki. Seed bu. Koordinatlar da şunlar. Buraya gelin. Bu itemleri alın. Son olarak da videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya görüşürüz. Bay bay.